Bu videomuzda şeker kutusunun yapımını göstereceğiz. Makinamızdan alan arkadaşlarımız için bir ön bilgi olur. Makine zaten oldukça basit. Alan arkadaşlarımız da direkt görecektir zaten. İki aşamalı. Yani çok öyle fazla bizi zorlamayacak. İstediğimiz ebatta kağıdımızı alacağız. İlk etaptan başlarken şu ortadan daha sonraki katlarda buradaki üçgen yerimizi dikkate alacağız. Yine aynı şekilde oluşan yerde aparatımızı hat belirleyeceğiz. Bu kıvrım yerleriyle alakalı. 2. Yine aynı şekilde tam buraya oturtturduğumuz zaman 3, 4 tane yer belirliyoruz. 4 tane de hat belirliyoruz. En son yerimizde de pardon ters dönüyoruz. Yine aynı şekilde. Ben şu şekilde yapacağım. Zaten daha önce hatları belirlediğimiz için tekrar belirlememize gerek kalmayacak. Bu şekilde makineyle şimdilik işimiz bitecek. Biz şuradan bir miktar kesebiliriz. Yani daha küçük kısa olması için katlama yerine. Katlama yerlerini makinamızın aparatıyla netleştirebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi. Şu şekilde de şimdi bunu hemen yapıştıralım hızlı bir şekilde. Şeker kutumuz hazır. Şuralardan bu şekilde buralardan istediğiniz kurdele ya da iple bağladığınız zaman gayet şık şeker kutuları elde etmiş oluyoruz.